Doğaya salındılar. O anlarda ise böyle görüntülendiler. Görüntülerin adresi Isparta. Doğa Koruma ve Milli Parklar altıncı Bölge Müdürlüğü Isparta Şube Müdürlüğü'nce bölgede yürütülen çalışmalar kapsamında doğaya sekizi dişi on dört alageyik bırakıldı. Bir alageyiğin doğaya bırakılmasına ilişkin anlarda Doğa Koruma ve Milli Parklar altıncı Bölge Müdürlüğü'nün sosyal medya hesabından paylaşıldı. Hazar'dan sonra Alperen de yeni yaşam alanında. Mutluyuz, gururluyuz. Yaban hayatımız için çalışıyoruz. İkinci alageyik yeni yaşam alanında notuyla paylaşılan görüntülerde yetkililerce doğal yaşam alanına bırakılan alageyiğin zıplayarak uzaklaştığı anlar yer alıyor. Bölgede izleme ve fotokapan çalışmalarını da sürdüren yetkililer alageyiklerin bırakıldıkları alanlara uyum sağladıklarını gözlemledi.